Futbola saldırı ve düşündürdükleri. Kısa zaman önce bir futbol takımına karşı düzenlenen menfur eylemi kınıyor, başta olayı yaşayanlara, futbol camiasına ve memleketimize geçmiş olsun diyoruz. Bir an önce faillerinin bulunup en kısa zamanda adalete teslim edilmesini temenni ediyoruz. Yaşamış olduğumuz bu dünyada Allahü Teala her şeyi insanın faydasına sunmuş. Dünyevi çoğu konuda alimlerimiz bu kaideyi dikkate alarak fetva vermişlerdir. O yüzden eğer bir şeyin insanın dünyasına veya ahiretine faydası varsa İslami ölçüler içerisinde olduğu müddetçe o şeye müsaade edilir. Spor için de aynı ölçü geçerlidir. Yapılan sporun insan sağlığına faydası olup İslami vecibelere engel olmuyorsa buna müsaade vardır. Ancak eğer insan o sporla meşgul olurken dini vazifelerini aksatıyorsa burada faydasından çok zararı olduğundan buna müsaade yoktur. Şimdi bu ölçüyle olaya baktığımızda bugün futbol adı altında yapılan spor dalı içinde aynı kural geçerlidir. Bugün futbol takımları üzerinden bahis oynandığı, takım sahiplerinin bu işi kendi çıkarlarına yanlış işlerde kullandığı ve taraftarından aldığı desteğe güvenerek mafyacılık oynadığı herkesce malumdur. Bunların ne insanlık adına bir faydaları ne de dinimizde bir dayanağı yoktur. Fenerbahçe Futbol Kulübü'ne yapılan bu saldırının esas hedefi halkımızı birbirine düşürmek maksadıyla karanlık odaklar tarafından halkımızın birlik ve beraberliğine yönelik yapılmış bir saldırıdır. Burada esas ele alınması gereken konu bunu toplumumuza verdiği zararlardır. Dışarıdan ithal edilen bu takımcılık anlayışı toplumları gündemlerinden uzaklaştırıp boş vaatlerle meşgul etmek için uydurulmuş bir sistemdir. Bu sistemle insanlarımız televizyon başında vakitlerini öldürüyorlar. Yine bu yanlış sistem yüzünden ciddi paralar israf ediliyor. Halbuki o paralar ile toplum ve memleketimiz için çok büyük yatırımlar sağlanabilir. Bundan da her birey istifade ederdi. Bir takım karanlık lobilerin güdümünde milletimize sevdirilmiş olan takımcılık ruhu da aynı şekilde hakla, hakikatle alakalı bir şey değildir. İnsanımızı sen şu takımlısın, ben bu takımlıyım, o başka takımlı ifadeleriyle ayrımcılığa iten bu sistem yanlış bir temel üzere kurulması nedeniyle de bizleri yanlışın da taraftarı yapmaktadır. Bu taraftarlık anlayışına itilen kitleler tuttukları takımların hak batıl Müslüman kafir demeden, milli benliğimize uyup uymadığına bakmadan yaptıkları her şeyi kabul veya red etmektedir. Böylece tuttuğu takımın futbolcularının her türlü ahlaksız ve küfür dolu hakaretlerine göz yummakta, hatta taraftarlık anlayışıyla destek bile vermektedirler. Oynadığı futboldan başka hiçbir insani değer taşımayan kişilerin nice ahlaksızlıkları olmasına rağmen baş tacı edilmektedir. Toplumun en küçük yapı taşı olan aile içinde bile bu ayrımcılığın neticesinde insanlar haklı haksız ayrımı gözetmeden taraftarlık anlayışına itilerek birbirine düşmekte, kavgalar etmekte, hatta yakın zamanda yaşanan olay gibi birbirlerini öldürmeye bile sevk etmektedir. Bu ne ilktir ne de bu şekilde devam ederse bir son olacaktır. Bu yüzden bir Müslüman ne olursa olsun hiçbir sevgiyi din önüne geçirmemeli. Hak'tan başkasının da taraftarı olmamalıdır. Bu şekilde olaylara yaklaşırsak biz kuvvetli, kültür seviyesi yüksek bir toplum olabiliriz. Böylece olaylara geniş bir açıdan bakabilir, doğru ve sağlıklı kararlar alabiliriz. Hakkın taraftarı olmak bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.